Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl Android oyunları bilgisayarınıza yüklersiniz onu göstereceğim. İlk önce açtığınızda buraya BlueStacks yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bundan sonra arkadaşlar Enter dedikten sonra çıkan ilk sayfaya giriyoruz. Girdikten sonra arkadaşlar buralarla falan işimiz hiç yok. Buradan direkt indir dedikten sonra kuruyor. Hatta ben size göstereyim. İndi. Ama ben de zaten yenile olduğu için gerek yok, şimdi listeye kaldıralım. Şimdi arkadaşlar buradan çıktık. OBS'ye girdik. Şimdi buradan çıktıktan sonra arkadaşlar BlueStacks'i masa üstüne de koydunuz. Bu multi install değil arkadaşlar. BlueStacks 5 olacak arkadaşlar. Buraya iki defa çift tıkladık. Açıldı. Böyle bir arayüz karşılaması illa zorunlu değil arkadaşlar. Başka bir arayüz de çıkabilir size. Evet, geldiğiniz gibi. Bunu nasıl bulacağım ben, ne yapayım? Arkadaşlar buraya normalde Google App Store böyle böyle çık. X'de biraz. Hem arkadaşlar buraya böyle bir şey sallıyorum şu an. Brawl Stars. Brawl Stars yazar. Ya da elma. Ne yapıyoruz? Brawl Stars'a girdik. Burayı arkadaşlar şöyle yapalım. Böyle bir oyun istedim. Bakın buraya yükle seçeneğine tıklayın. Hatta arkadaşlar oyun neyini göstereyim. Play Store yazan X'ye buraya girdik. Tövbe. Arkadaşlar 8 yaşından büyük olanlar izlesin. Buraya girdik, mesela böyle bir oyun sallıyorum. Tabii bunu Windows'a yükleyebiliriz. Windows yükleyemediğimiz oyunları göstereceğim. Şimdi ben. Bu da. Mesela şey arkadaşlar telefon oyunları ha. Android işte. Peki arkadaşlar mesela browse, bakın başka bir cihazlarda yüklet seçeneğine tıkladıktan sonra bakın sadece bu cihaz için yükle diyor. Ama biz iki yani sadece Android için yükleyeceğiz ya da ikisi de için yükleyebiliriz. Command diye bir içerik çıkarmış. Yükle dedim. Yükle. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Bitti. Görüşürüz. Bay bay.